Küresel gıda fiyatları Ukrayna Savaşı ile Mart'ta yıllık %33,6 artarak rekor seviyeye ulaştı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, FAO, küresel gıda fiyatlarının Ukrayna-Rusya savaşının arzı kesintiye uğratması nedeniyle bitkisel yağlar ve tahıl ürünleri öncülüğünde Mart'ta tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığını bildirdi. FAO'dan yapılan açıklamaya göre, gıda ürünlerinin uluslararası fiyatlarındaki aylık değişiklikleri izleyen FAO Gıda Fiyat Endeksi, Mart'ta Şubat ayına kıyasla %12,6 artış göstererek ortalama 159,3 puan oldu. Artış oranı geçen yılın Mart ayına göre ise %33,6 olarak gerçekleşti. Endeks, söz konusu değerle tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Küresel gıda fiyatlarının tahıl ürünleri ve bitkisel yağlar kaynaklı olarak artış göstermesi dikkati çekti. Tahıl fiyat endeksi, Karadeniz bölgesindeki iki büyük buğday ihracatçısı olan Ukrayna ve Rusya'nın savaşta olmasının etkisiyle aylık %17,1, yıllık ise %37 artış gösterdi. Geçen ay küresel buğday fiyatları aylık %19,7 ve mısır, arpa fiyatları da %19,1 artarak rekor kırdı. Bitkisel yağ fiyat endeksi, ayçiçek tohumu yağı fiyatlarının artması ve artan petrol fiyatları nedeniyle aylık %23,2 artış kaydetti. Ukrayna ve Rusya, küresel ayçiçek yağı ihracatının yaklaşık %80'ini gerçekleştiriyor. Şeker fiyat endeksi, büyük ihracatçılardan Brezilya realinin değer kazanması ve yüksek ham petrol fiyatları nedeniyle bir önceki aya göre %6,7 arttı. FAO süt ürünleri fiyat endeksi, Asya'dan artan talebin tereyağı ve süt tozu fiyatlarını etkilemesiyle %2,6 yükseldi. Et fiyat endeksinde ise %4,8 yükseliş gerçekleşti. FAO, Rusya ve Ukrayna'nın son 3 yılda küresel buğday ve mısır ihracatının sırasıyla %30'unu ve %20'sini gerçekleştirdiğini vurguladı. Ukrayna-Rusya savaşında 44. güne girilirken, Rusya'nın bombalamaya devam etmesi Ukrayna'nın ihracatını durduruyor. FAO, 11 Mart'ta Ukrayna'daki savaş nedeniyle ortaya çıkacak arz açığıyla uluslararası gıda ve yem fiyatlarının %8 ile %20 arasında artabileceğini uyarısında bulunmuştu.